Şen Kibritçi. Bir ümit daha çıkarıp çakıyorum. Güya sabaha kadar okutacaktım hepsini. Yüzüme bakamıyor hatırlattığımdan ona. Bir zamanlarki ya da hiç olmayan ailesini. Hatırlattığım palto kırmızı. Yenisini çakıyorum. Kucağımda gurul gurul evcillik. Birlikte ısınıyoruz köşesi bu dikildiğimiz. Birer kovuk aramadığımız gezen çocuklara. Ne fazla mesai umrumuzda, ne can çekişen trafik, yürüyebiliriz. Solmuş olabilir ama kırmızı hala palton. Seninse omzunda bir türlü yetişemediğin evin. Bazen yeniden ısınmak isteyebilir insan. Kırık da olsa bir askı umar, yılbaşı elbisen. Partide eteğinden yırtılan. Sizden çıkmayan kayıplarla teskin olabiliriz. Kara feda edilen kızcağız da nadim. Gece uzun, bir ümit daha çıkarıp çakabilirim ama ümitçi kız değilim ben. Sabah ölmeyeceğim.